Arkadaşlar videomuza başlamadan önce abone olmayı, like atmayı unutmayın. O zaman başlayalım. Evet çocuklar, 2 artı 2 kaç ediyor bakayım? 4 ediyor hocam. Aferin sana Fikri. Şimdi sana dönüyoruz Mert. Kaç hocam? 4 çarpı 4. 4 çarpı 4. 4, 8, 16. Öğretmeyeyim. Doğru. Şimdi Pumpkin sen söyle bakalım. Ne hocam, ne hocam? Ne mesela? 16 çarpı 16. Oy hocam, o çok ayıp oluyor. He, dur ya, dur dur. Ben şimdi yapacağım. 16 çarpı bilmiyorum ki hocam. Vallahi ben de bilmiyorum. Her neyse. Başka bir şey sorayım Pumpkin sana. Ne soracaksın hocam? Ne soracaksın? Bana o şeye sor. Ya şuş. Ay ay ya. Üf. Biz derken bir şey olmuyor ama. Sen derken bir şey biz derken bir şey oluyor. Sen derken bir şey olmuyor. Evet ya, evet. Hocam bu öğrenci olmayın ya. Pumpkin olmayın ya. La sus. Allah Allah. Evet ya. Bu öğrenciyi alın alın. Evet hocam. Bu öğrenci çok yaramaz. Lan ne diyorsunuz lan? Asıl size ne demeli? Allah Allah. Dur ben şu sandalyemi geriye çekeyim ya. Dur. Heh, tamam. Şimdi hocam şimdi dersimi dinleyebilirim. Pekala çocuklar. Galiba birazdan zil çalmak üzere. Şimdi ders boş. İstediğinizi yapabilirsiniz. Oley! Didu didu didu. Neyse çocuklar, ben öğretmenler odasına gideceğim, tamam mı? Siz burada ne yapıyorsanız yapın. Kardeşim kalk kalk kalk. Şey yapayım mı? Oku kayayım mı? Oy lan ne güzel fikir. Dur. Ayağa kalkacağım. Kalktım kalktım. Gel kardeşim. Gel gel gel. Evet lan gel. Tevşiye çıkayım gel. Gel lan gel gel gel. Gel. Dur lan. Bu öğrenciler ne yapıyor ya? Her neyse. Teneffüse gideceğim. Arkadaşlar siz geliyor musunuz? Arkadaşlar. Ya yok. Ya da geliriz lan, geliriz. Öyle değil mi? Apple. Evet lan geliriz. Tamam o zaman ayağa bir kalkalım. Tamam ayağa kalktık. Hadi gelin ya. Teneffüse çıkalım bari.
Şuradan çıkalım var ya. Hemen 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 hemen. Gelin gelin gelin. Gel gel gel. Gel. Allah Apple gelsene. Geldim ya, ne kızıyor Allah Allah. Ne kızıyorsun ya? Tamam tamam. Gel gel gel. Ya kardeşim ne yapacak ya? Evet lan. Şu masaya kıyayım bari. Kitap bu ne aşağı kırılır mı? Hayır. Sandalyeyi devireyim şöyle. Tahtayı yüksek mi lan? Yok yok, o karşı. Şimdi sandalyeyi ayı böyle masaya kıyayım ha. Aynı şey. Ayıplayayım şunları. Ay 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 ay. Dur. Dur lan, kitabın düşmesi lazım. Uça! Oyun çok güzeldi. Uçuyor. Gel lan gel. Yardım edeyim ben sana. Gel gel gel. Okulu yıkalım lan. İyi, çok güzel oluyor. Gel. Al sandalyeyi. İyi. Lan niye düşme? İyi. Tamam. Lan bu ne lan? Bu parça ne oğlum? Bu parça ne? Bilmiyorum ki, başka sınıftandır. Bak hocam, siz niye yerde oturuyorsunuz? Ya ne bileyim işte. Ama birazcık da yerde oturayım dedim. Ha öylesi yani. Tamam, biz teneffüse çıkalım. Tamam çocuklar. Ben de geliyorum lan. Bu arada bu parçanı ben de alayım. Ya boş ver, başka sınıftan geliyordur. Oy, bir şey anlamadı. Hadi gel. Çao. Koyduk lan. <laughs> Şurada. Şurayı da koyacağız. Vaça. Lan kitap uçuyor. Ben şimdi oldu. Hadi gel şu tahtayı koyayım. Evet lan. Vaça. Ve o sırada tahta kırılmıştır. Lan ne oluyor? Lan! Lan. Lan yaprağım nerede lan? Yaprağım nerede? Eyvah, çok özür dilerim lan. Tahta kırıldığı yüzünden oldu. Lan bu lan ne ya? Her neyse. Her neyse, bizim sınıfta değiller. Her neyse gel. Gel gel gel. Biz boş verelim gel. Oy, bizi yine fark etmediler. Gel lan. Gel gel gel. Watch out.
Yani şu kutuyu açsak olmuyor mu? Dur lan, öleceğim. Maşayı yani. Uça! Şimdi artık lan. <laughs> Şimdi bu yayı... Ha, la bizi fark edecekler. Değil. Ha ha, zil çaldı. Hemen sınıfınıza gidin. Tamam. Tamam hocam. Hemen gidiyoruz. Şöyle. Lan. Lan bu ne? Lan sakın yaptığım şey söyleme. Lan. Lan. Ulan yaramaz çocuklar. Yaramaz çocuklar. Ne? Ne oluyor lan orada? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan burada? Yaramaz çocuklar o galiba. Ay. Yaramaz. Onlar galiba yaramaz çocuklar. Koş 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 koş. Uy. Koş koş koş. Koş. Hoca gelmedi. Koş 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 koş. Hoca şimdi uyuyordur ya, gel. Ulan yaramaz çocuklar. Ulan yaramaz çocuklar. Eyvah. Bittik lan biz. Evet lan. Bittik. Ne yapacak lan? Lan abi çok korkuyorum. Ulan yaramaz çocuklar. Ulan yaramaz çocuklar. Bana bakın ulan. Sizi döveceğiz lan. Bunu siz mi yaptınız? Ya biz yapmadık. Nasıl yani? Siz mi yapmadınız? O zaman kim yaptı lan? Tek sınıfta siz vardınız. Ya abi biz şeye çıktık. Evet lan. Zil çaldığında gelmiştik. Hemen bu dağınıklığı gördük. Galiba bizi sınıfımıza başka biri gelmiş. Lan aramızdan biri gelmiş olmalı. Siz mi girdiniz lan? Yo biz girmedik. Böyle arkama döneyim öylece şey yapayım. Siz mi yaptınız? Lan! Her neyse boş ver lan. Yo biz yapmadık. Lan o zaman ben yapmadım. Apple sen mi yaptın? Yo ben yapmadım, ben uslu bir çocuğumdur. Lan kim yaptı lan? Dur sen, siz yaramaz çocuklarsınız. Siz yapmış olmalısınız. Ya abi biz bu sefer yaramazlık yapmadık. Lan kim yaptı? Dur. Herhalde ki biz sitemize girdiğimizde... Dur. Lan. Görevli koşun lan. Görevliye saldırı. Görevliyi arayın. Bir tane görevliyi öldür.
Kardeşim sen iyi misin? Kafam koptu lan. Kafam koptu. Yardım et lan, yardım et. Tamam dur. Tamam dur. Yapacağım. Yapacağım. Dur. Şu anda oyması lazım. Niye oymuyor? Lan kardeşim şey kafan kopmuş lan. Seni düzelmemiz lazım. Hayır. Uyan, okul çantam nerede lan bir? Oğlum okul çanta yırtıldı gitti. Ne? Okul çantam nerede lan? Okul çantam nerede? Okul çantam nerede? <laughs> Okul çantam nerede lan benim? Hep öğrenciler yüzünden. Böyle yani. Bir öğrenciye ne oldu? Ne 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 ne? Lan. Ah, kolum gitti. Pumpkin öldü. Acaba kon nerede? Ah. Lan. Lan görevliler. Görevliler. Ben şu diğerlerin yanına gideyim lan. Neredeler lan bunlar? Ekiplerim nerede lan? Arkadaşlarım yok. Gelin çabuk. Arkadaşlar, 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 arkadaşlar. Lan ne oluyor? Aaaa! Ve o sırada yaramaz çocuklar. Lan diğer öğrenciler ölüp gitmiş. Acaba hoca nerede? Ay, hoca geliyor, hoca geliyor. Çabuk bir ölü taklidi yapalım, tamam mı? Tamam kardeşim, ölü taklidi yapayım. Tamam mı? Tamam dedim ya. Şimdi ölü taklidi yapayım. Tamam. Çabuk çabuk. Ay, uyudun mu? Uyudum. Tamam, biz sözcük direkt yerde koyacağız, tamam mı? Acaba bu lan? Lan bu ne? Lan? Lan bu okul tahtası. Okul tahta bu. Lan? Lan burada benim sandalyem var. Lan çocuklar. Çocuklar. Çocuklara ne olmuş lan? Çocuklar. Çocuklar ölmüş. Çocuklar. Lan ben ne yaptım? Keşke öğrencilere göz kulak olsaydım. <laughs> Çocuklar. Dur lan. Acaba diğer öğrenciler mi yaptı? Ulan diğer yorum, ulan diğer çocuklar. Geliyorum lan. Geliyorum lan. Geliyorum. Vaa! Du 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 Aa, bacağım koptu. Bacağım koptu lan. Lan bu bacağı. Lan bacağım. Ve sonra da çocuklar. <laughs> Okulu dağıttık lan, gel gel gel. Evet lan gel. Yani lan gözümüzü açabiliriz lan buraya da. Evet. Evet. Gözümüzü açtık. Lan hoca nerede? Hoca galiba öldü. Evet lan hoca galiba öldü. Hadi gel lan. <laughs> Dur lan şart kaç. Lan şart. Oğlum okul bitmiş lan. Okul bitmiş, gel eve gidelim. Dur lan ben bir... Dur lan bir çanta bu yerlerde bir yerde görmüştüm ben. Tamam bitti. Çantamı aldım. Hadi gel eve gidelim. Yerler okulu dağıttık. Sınıfı dağıttık yani lan. <laughs> Evet lan. Ve o sırada bir tane... La bu ne lan burada? Ne oluyor lan burada? Ne oluyor lan? Ulan siz yaramaz çocuklarsınız değil mi? Evet biz bu okulu dağıttık. Aa, ben de şimdi ben de yaramaz çocuğum. Ha güzelmiş. Ama en azından zekiyim ben. Sizi hocaya şikayet edeceğim. Lan lan lan. Allah. Al sana. Anne. Ya bizi hocaya şikayet edemezsin. Ne tamam ne duydum. Her neyse. Ben de zaten yaramaz çocuğum. Ha öyle mi? Tamam o zaman gel. Senin evin ne işi? Benim evim. Siz nerede yaşıyorsunuz? O yaşı. Biz... Aa, sen bizim sitede oturuyorsun. Evet lan. Aynı sitede oturuyoruz. Evet lan, dışarı çıkıp oynayabiliriz seninle. Evet lan. Hadi gel eve gidelim bence. Oy. Hadi gel. Gel gideyim. Gelin lan. İleri. Tam yol ileri. Tam yol ileri. Yaşayın kardeşim. Geliyorum kardeşim. Uy. İzlediğiniz için teşekkürler. Abone ve like atmayı unutmayın.